Evet arkadaşlar, yeni yasaya göre ver kimlikleri, al ruhsatı, bize satış yap devri kapandı. Şimdi size bunu anlatacağız arkadaşlar, nasıl yapıldığını. Bir defa her şeyden önce aracı satan kişi bu işlemi başlatacak. E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet'e girdikten sonra buradaki butona araç satışı veya takas bank yazıyoruz arkadaşlar. Burada zaten hemen çıkıyor karşımıza. Buna giriyoruz. Girdikten sonra daha önce bir işlem yapıp yapmadığınızı buradan görebiliyorsunuz. Oraları kurcalamayalım şimdilik. Satıcı kayıt girişi var. Bakın arkadaşlar, bir de alıcı kayıtı, o ayrı. İlk önce satıcı kayıt girişine tıklıyoruz. Girdikten sonra burada özellikle bakın bir ibare var. Burada diyor ki satıcı olan kişinin daha önce soy ismi falan değişmişse, ismi değişmişse veya medeni hali değişmişse gibi bilgilerin her şeyden önce güncel olması lazım diye bir uyarı var. Bu güncel değilse bunu ilk önce güncellemenizi istiyor sizden, E-Devlet'ten. Bunu güncelliyorsunuz. Güncelse zaten devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ruhsat sahibine, yani ruhsat sahibiyim satan kişinin ya da ruhsat sahibi adına satış yapacağım diye bir şey çıkıyor karşımıza, görüyorsunuz. Eğer vekaleten satış yapmıyorsanız ruhsat sahibiyim deyip buradaki aydınlatma metnlerini okuduğunuza dair kutucukları işaretleyip devam et diyorsunuz. Okumak istiyorsanız da tabi burada tıklayın diye bir şey var. Onu oradan okuyabilirsiniz ama okudum deyip devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sonra satıcı IBAN numarası diyor. Bakın kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Satıcı IBAN numarası. Yani aracı satan kişinin IBAN numarasını soruyor. Bu IBAN numarasında da altta yani tekrar bir uyarı var. Bu normal şartlarda kullandığınız vadesiz bir hesap olmak zorunda. Vadeli bir hesaba bu parayı yatırttırmıyor arkadaşlar. Vadesiz hesap olmak zorunda. Vadesiz hesabı, yani bütün vade hesaplarınız vadeli midir bilmiyorum ama eğer hesabınız vadeli ise vadesiz bir hesap açıp bu işlemi öyle devam edebilirsiniz. Aracın plakasını ve satış tutarını doğru olan kısmıyla yazmak zorundasınız. Arabayı kaç paraya satıyorsanız, 500 bin liraya satıyorsanız 500 bin liraya yazacaksınız. Tabi burada rakamlara dikkat edin arkadaşlar. Bir sıfır fazla yazmayın. Ona da dikkat edin.
Yazdıktan sonra telefon numarası istiyor sizden. Gördüğünüz gibi telefon numaranızı, güncel kullandığınız telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yazdığınız bu telefon numarasına bir referans kodu gidecek arkadaşlar. Başka birinin telefon numarasını falan yazmayı denemeyin, zaten sistem kabul etmiyor. Biz farazi bir numara sallıyoruz şimdilik size göstermek için. Gördüğünüz gibi mail adresi soruyor. Mail adresinin zorunluluğu yok arkadaşlar. Yanında yıldız olan yerlerin tamamını zorunlu doldurmak zorundasınız. Mail adresi zorunlu değil arkadaşlar. Yazmadan da devam edebilirsiniz. Devam ete tıkladıktan sonra size sizin yazdığınız bilgileri gösteriyor arkadaşlar. Daha doğrusu teyit etmenizi istiyor. Siz yazdığınız bilgiler doğru mu değil mi diye kontrol etmenizi istiyor. Kontrol ettikten sonra bir yanlışlık yoksa tekrar kaydet diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Satıcı olan kişinin yapması gereken işlem buraya kadardı. Şimdi bu işlemin tam tersini alıcı olan kişi E-Devleti'ne girerek alıcı satış işlemi başlat diye tekrar devam ediyor. Burada da aracı kendi adına alacaksa kendi adına, başkasının adına alacaksa başkasının adına diyerek kutucukları işaretledikten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir referans numarası sordu. Az önce satıcının telefon numarasına gelmiş olan referans numaranızı buraya yazmanızı istiyor. Ve tekrar aşağıda gördüğünüz gibi satıcı TC diyor. Aracı satan kişinin TC'sini buraya girmenizi istiyor. Yani bu da bir nevi sizden bilgileri teyit etmenizi istiyor arkadaşlar. Bunu giriyoruz. Satıcının TC'sini giriyoruz. Girdikten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii biz işlemi buraya kadar devam ettirebiliyoruz. Burada aydınlatma metinleri var okumak isterseniz eğer. Biz bu işlemi size gösterebilmek için farazi bir işlem yaptığımız için devam et butonuna tıkladığımızda dahi bizden sonra devam etmiyor zaten. Zaten siz devam et dediğinizde o işlemi hemen hemen sonuçlandırmış oluyor. Bundan sonraki süreç tam olarak şöyle oluyor. Her iki telefonda, her iki tarafında telefonla referans kodları zaten gelmiş oluyor. Noter işlemi yaptığında aracı alacak olan kişinin hesabından imzanın hemen ardından para çıkıyor. Ve isteseniz de engel olamıyorsunuz zaten. Bu aydınlatma metinlerinde de tamamen bunları kabul ettiğinize dair şeyler yazıyor zaten. Artık eskisi gibi ver kimliği, ver ruhsatı, Ahmet Mehmet'e satsın, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu işlemleri yapmak zorundasınız. Vatana millete hayırlı olsun.